Bu bakışlar hayrı selamet değil. Hayırdır, ne oldu? Ötün bakalım hadi.
İşten kovuldum.
Nasıl kovulursun ya?
Bayağı kovuldum.
Leyla nasıl kovulursun ya? Ya nasıl kovulursun? Ben bu kadar hazırlık yaptım Leyla. Ya senin zevkine göre bu kadar ziyan mı olacak? Bunlar ne ya? Bu kadar hazırlık yaptım ya.
Ya ne yapayım, ne yapayım yani adam kovdu.
Ya evimi yıktın sen.
Ne yapayım?
Yakup bak kalbin
Biraz sakin ya.
Ya ne kalbi lan? Ne kalbi? Bende kalp mi bıraktınız siz?
Ya abim kovuldum diyor, kovuldum. Ne yapsın? Kovulmuş. İster miydi o da böyle olsun?
İster. Siz onu bilemezsiniz.
Yok artık.
Ya ben manyak mıyım? Ne yapayım, adam beni kovdu. Gidip ayağına mı kapanayım abi, ne yapayım?
Senin ne yapacağın hiç umurumda da değil, tamam? Hiç umurumda da değil. Ama benim ne yapacağımı sen biliyor musun ha? Biliyor musun? Konmuşmuş.
Ya tamam Yakup bak belki de iyi oldu ya. Tanımadığımız bilmediğimiz insanlar, araştırmasını yapmamışız. Evin dışından şöyle bir baktık. Tehlikeli olacaktı zaten.
Ya aynen abim benim, İzmir'den yanlarız ya. Hazırız zaten, dert etme.
Ya bir gidin ya. Bir gidin Allah'ınızı sevsiz ya. Eğer bilerek yapmadıysa benim adım da Yakup değil. Aha burayı da yazıyorum, tamam.
Abim niye yapsın bile?
Ama ben kendi göbeğimi kendi kesmesini bilirim ben, tamam?
Ya abi nereye?
Ya bırakın ya, bırakın beni.
Ya Yakup.
Ya ben ne yapacağım ya?
Delilendi adam, delilendi.
Ne yapayım Allah aşkına?
Leyluş'um ne oldu, sen korkmazdın bundan.
Dün eve geldi bu. Açmıyor ya Meryem.
Havlayacak köpek ısırmaz. Canısı gereksiz panikler ya bunlar. Zaten Barış da Onur da arıyor onları. Hani ne da ne biliyor da nereye ne yapacak? Allah Allah gel. Günaydın abi.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi sen şu kızımıza bir tane ay çöreği ver de bunun bir keyfi yerine gelsin.
Peki.
Canı sıkkın.
Ya Arif abi iki olsun ya.
Tamam, tamam.
Sağ ol.
Çüş iki. Ne iki? Nere ne iki? Nere ne yiyorsun zaten anlamıyorum ki. İç ikiymiş yuh.
Kız arıyor Yakup.
Ha.
Hem de görüntülü arıyor.
Tamam.
Konuşuyorum.
Tamam.
Arif abi görüşürüz.
Arif abicim hadi hayırlı işler, sağ ol.
Günler, sağ olun.
Efendim Yakup abi?
Bak neredeyim bak. Görüyor musun?
Ya abi sen kafayı mı yedin Allah aşkına, ne yapıyorsun orada ya?
Şimdi ben bu kapıdan içeri geçsem kim bana engel olabilir ha?
Allah Allah.
Abi öyle bir şey yapma bak, gözünü seveyim, ben hemen geliyorum tamam mı? Bekle orada.
Ya sen gelirsin kendi bu işe geri aldırırsın ya da ben içeri girerim kendime göre bir dümen kurarım.
Ya Yakup abi ya.
Yakup abi sen orada dur, ben hemen geliyorum. Lütfen bak ama sinirle bir şey yapma tamam mı? Geliyorum.
İyi gel.
Git koş çabuk, bunun gözü iyice döndü. Git koş al bunu, al koy çantana. Hadi.
Tamam arayacağım
Unutmaya haber ver.
Ya abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun sen ya? Ya ben sana dedim yok, adam beni işten kovdu. Yani benim elimde olan bir durum değil.
Değil ha? Kovdu ha? Bu iş bitti yani.
Evet.
Ben bu iş bitti demeden nasıl bitmez biz seninle bir anlayalım. Tamam mı? Seninle bir anlayalım. Diyarbakır'daki düğünler, Van, İzmir, Bursa, İstanbul.
Abi bunlar ne?
Bunlar ne? Her birinizi ömür boyu kodese tıkabilecek kılçıksız bilgi var bunda. Bakalım şimdi. Ciddiye alacak mısın? Hop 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 Leyla Hanım hop hop.
Alabilir miyim? Ne yapıyorsun Yakup abi?
İtten önce kurt vardı.
Alabilir miyim onları?
Çok istiyorsan al. Alsan ne olacak yani he? Daha bunların ses kayıtları var. Video görüntüleri var. Var da var anasını satayım. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlarım Leyla. Sen bu Yakup'u hiç tanımamışsın ya.
Evet, tanımamışım.
Benim işime taş koyanı ben ömrüne taş koyarım. Anladın mı beni? Hadi naş hadi. Hadi hadi.
Kardeşim kolay gelsin.
Buyurun.
Ben içeri gireceğim de.
Maalesef randevunuz olmadan alamam.
Randevum yok ama şöyle Ateş Bey beni tanıyor. Siz bir onu ararsanız o beni muhakkak davet edecektir içeri.
O zaman biraz bekleyin, içeri haber vereyim ben.
Tamam.
Leyla?
Umut Bey?
Tam ben ilgilenirim. Ne hoş bir sürpriz oldu ya, ben de tam çıkıyordum. Çocuklarla mı geldin?
Yok. Dün geceki olaydan sonra ben işten çıkarıldım.
Aa, bilmiyordum. Gel bir kahve içelim, konuşuruz. Gel gel. İki tane kahve alabilir miyiz? Teşekkürler. Leyla tamam, sen de biraz sakin ol. Merak etme, Ateş toplantıda.
Çok mu belli oluyor?
E biraz. Neyse anlat bakalım ne oldu şimdi? Berit kayboldu diye mi çıkardı seni işten?
Evet.
Ama aslında senin sayende bulundu.
Yani bence de öyle ama haksız da sayılmaz. Ama
Yok canım, sayılır. Haksız. Da. Sen ne yapacaksın şimdi? Ateşle konuşmak için mi geldin?
evet, konuşmak istiyorum. Beni tekrardan işe alması için ricada bulunacağım kendisine. Ama işte bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum ki zaten kendisi bu dünyada ricada bulunmak isteyeceğim son kişi. <laughs>
<laughs> Sen Ateş'i tanımışsın bayağı.
Değil mi? Yalnız değilim.
Evet. Tabii canım.
Leyla.
Ha, kendisi de geldi zaten.
Ne yapıyorsun burada? Umut'un odasında.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ama Umut'un odasındasın.
Bir şey konuşmak için gelmiştim.
Umut'la.
Evet, ben çağırdım. Konuşmak için geldi. Ne oldu? Ne var bunda?
Sebep?
Sebep senin Leyla'yı haksız yere işten çıkarman. Yani çocuklar daha yeni birine alışmışken, hatta Leyla gibi özverili birini...
Çok pardon ama bu seni ilgilendirmiyor. Yani hiç ilgilendirmiyor. Ben istediğimi işten çıkarırım, istediğimi işe alırım.
Özür dilerim abicim ama bu beni gayet tabii ilgilendirir. Çünkü burada tek suçlu Leyla değil. Sen de biraz suçlusun. Ayrıca <laughs> Leyla gelmiş benden bir şey rica ediyor.
Senden rica edemez. Yani Leyla gelip benden rica edebilir ama Leyla gelip senden rica edemez. Çünkü o biraz tuhaf oluyor.
Yalnız ben buradayım. Yani benimle konuşabilirsin. Ama çok teşekkür ederim Umut Bey. Yardımınız için, ince düşünceniz için çok sağ olun. Ama zaten bu şekilde biz çalışamazmışız. Ben onu anladım. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz Leyla. Sen niye buradasın?
Ne? O ne demek?
Çocukların yanında bir ebeveyn ya da profesyonel bir bakıcı olması gerekiyor ya biliyorsun. Yoksa başlarına gelecek herhangi bir şeyden sen sorumlusun abiciğim.
Ha. Ay sen var ya sen yani neleri kollamaya çalışıyorsun gerçekten yazıklar olsun. Yani üzülüyorum bu haline. Açıkçası yalan söyledim. Hiç üzülmüyorum çünkü umurumda bile değil.
İnanmıyorum ya. Sanki ben orada yokum ya. Heh, kardeşim beni görebiliyor musun?
Görüyorum.
Ben gözüküyorum değil mi? Bak görüyor musun? Demek ki ben gözükebiliyorum. Yani ben oradayken sanki ben orada yokmuşum gibi beni yok sayamazsın. Allah Allah ya.
Leyla. Bak bir daha bir şey istediğinde bana gel. Yanlış tarafa oynuyorsun.
O ne demek ya? O ne demek ya yanlış tarafa oynuyorsun falan? Sen kimsin ya? Sen kendini ne zannediyorsun? Senden bir şey isteyeceğime hapislerde çürürüm. Yani senden hiçbir şey istemem. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bir daha sakın beni o adamın yanına yollama Yakup. Hapse mi attırıyorsun? Ne yaparsan yap ama bir daha asla gitmeyeceğim, haberin olsun.
Leyla.
Leyla. Hadi bin. Hadi gel seni bırakayım.
Gelmeyeceğim Ateş.
Bak her şeye bu kadar gurur yapma, tamam mı? Evet haklısın, kabalık yaptım, kusura bakma, merak etme, çalışmayacağız. Tek yapmak istediğim şey seni bırakmak. Gel bırakayım.
Hah. Bak dolmuşum da geldi. Hiç gerek yok.
Peki. Sen görürsün. Evet, pardon, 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 kusura bakmayın. Kusura bakmayın, özür dilerim.
Ateş, ne yapıyorsun?
Haklısınız, haklısınız.
Ne yapıyorsun? Bir saniye, bir saniye, ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Hayır, gelmeyeceğim dedim ya.
Bekliyorum.
Geç kaldık.
Arkadaşlar kusura bakmayın, haklısınız. Hepiniz çok haklısınız ama her şey bu hanımefendi yüzünden. İnatçı bir hanımefendi olduğu için siz de burada bekliyorsunuz. Çünkü ben de burada bekliyorum. Aslında eğer benim oradaki arabam var ya, orada, o arabaya binerse o zaman siz de binebilirsiniz, siz de inebilirsiniz.
Kardeşim hadi.
Tamam, teşekkürler. Bu kadar basit.
Annemler gün yaptığında mahallenin çocuklarını hep bana bırakırlardı. O zamanlarda karar verdim dadı olmaya.
Aydos, Aydos yavaş lütfen. Evet, ne diyorduk? Siz günlerden besleniyordunuz.
Bu da olmayacak Füsun Hanım. İlter Bey beğenmedi.
Nesini beğenmemiş uşak?
Bilmiyorum ama İlter Bey bu kadını işe almaz.
Nalan Hanım.
Telefonla konuşacağınıza ortalığı toplayın lütfen. Kadın salonu pudra şekerine buladı.
Aydos, Aydos!
Bana bak. Eğer senin yüzünden başım belaya girerse iftira atarım sana. Yeter artık canımı sıktın. Çakralarımı kapatıp durma. Git ne oluyorsa öğren çabuk.
Yani madem bu kadar ısrar ettin arabana binmem için, o zaman söyleyeceklerimi dinlemen gerekiyor Ateş. Çünkü malum artık patronun falan değilsin, yani özgürüm.
Söyle, istediğini söyle.
Sen niye bu kadar insanlıktan uzak kaldın? Hı? Ya bak ne güzel abin böyle doğru düzgün, dürüst, kibar, anlayışlı, kibirsiz biriyken... Yani sen nasıl bu kadar...
Yani bir sürü şey olabilir. Mizaç, çevresel faktörler, genetik.
Aynı genetik ve mizaç abine uğramamış galiba.
Kesinlikle uğramamış.
Belli, çok belli.
Haklısın. Evet. Bak Leyla, her hikayenin bir kötüsü vardır, değil mi?
Hı hı.
Belki de ben şu an, şu dönemde senin hikayende kötüyüm.
Hayır bir dakika, ben kötüsün demedim sana.
Yok diyebilirsin.
Hayır ama demedim yani. Sadece insanlıktan uzak kalmışsın dedim. İkisi farklı şeyler. Karıştırma.
Alabilir miyim parça?
Nedir bu? Ay çöreği. Ay çok severim.
Afiyet olsun. Kendi çöreğin gibi ye ya. Ben zaten 2 tane aldım. Ateş de belki yer diye.
Hmm. Tam kıvamında yapmış. Kim yapmış bunu? Nereden aldın?
Bizim mahallede. Usta güzel yapar.
Ha.
Hı.
Wow.
Bak yine ya. Yine konuyu değiştirdin. İstediğin gibi sen işine gelmeyince çok güzel konu değiştiriyorsun. Tebrikler Ateş.
Bir yetenek.
Hı hı.
Burada mı yaşıyorsun?
Herkes senin gibi şanslı da olmuyor Ateş.
Ya, sakin, öyle bir şey. Yani bir soru sordum sadece. Ki ben genelde hep böyle yerlerde takılırım, severim yani.
Turistik olarak bizi sevin diye burada yaşamıyoruz. Bizim hayatımız böyle.
Okey, bir dakika ya.
İnmek istiyorum.
Tam seni evine bırakayım.
Hayır, inmek istiyorum. Dur. Dur, ineceğim.
Yanlış anladın beni.
Yanlış falan anlamadım Ateş.
İlter, eğer çocuklar evi yaktıysa ve bir can kaybı olmadıysa bunu çok destekliyorum. Tamam, tamam geliyorum.
Allah olmadı. Bu seferki olmadı da.
Oğlum zaten hile yaptın.
Aha geldi.
Ne oldu? Ne yaptın adama da seni işe almadı ha? Bak bir katakulu olduysa.
Kuzum sen ağladın mı?
Kovdu işten beni. Tekrar kovdu. Beni tekrar işe geri alamazmış. Ya bir de beni rezil etti herkesin içinde Meryem. Rezil oldum ya.
Şerefsizin yaptığına bak ya. Nerede bu ya? Nerede yaptı sana bunu?
Dur Onur dur gitme.
Hayır nerede?
Ya zaten rezil oldum ama tamam. Tamam yarın yine gideceğim. Tamam mı? Yine rezil olacağım. Olurum ben tamam rezil olurum.
Yok yok yarın marın yok. Öyle bir şey yok ha. Yarın marın yok.
Tabii canım ayıkır zaten.
Şansıma tüküreyim ya.
Tamam konu kapandı o zaman. Tamam mı?
Kapandı bitti tamam. İzmir yolcusu kalmasın canısılar. Hadi. Yakup abi asma artık sen de yüzünü. Bunlar da iyi be. Bunlar da iyi. Al bak vallahi iyiler. Al.
Neyse neyse. Ateş harcarla kıyas kabul olmaz ama ne yapalım? Elmak.
Yol için dondurma saracaksın ya, unutma Meryem.
Of tamam be. <laughs> Obur çıktı bu da.
Leyla. Sen de sıkma artık canını ya. Boş ver. Zaten bir daha görmeyeceğiz o adamı.
Evet ya. Bence de ucuz atlattık. Hiç merak etmeyin. Ben iyiyim.
Aynen. Dikkat et.
Tamam tamam. Haydi rastgele.
Evet Tuğçe Hanımcığım. Aileniz ne işle meşguller acaba?
Ailem benim toprak zengini. Bizim zeytin tarlalarımız var.
Çok güzel.
Anladım.
Zeytin tarlaları. Ama zeytin değil canısı ya. Of.
Neydi? Ne yapayım Meryem? Kafam dağınık ve ya toplayamıyorum.
Toplayamazsın tabii. Kızım adam seni çok üzmüş be. Haklıymışsın sen. Çok haklısın.
Meryem.
Hı.
Yani öyle bir şey olmadı. Tamam ben konuşmak için gittim ama adam o kadar sinirlerimi bozdu ki ben de hiçbir şey demedim. Yani öyle.
Bak sen. Kızım sen var ya sen Yakup tebelleşi olmasın diye yalanlar söyledin. Sen var ya sen hiç az değilsin uyanık köfte.
Hayır vallahi zaten o eve geri dönmek istemiyorum. Gerçekten istemiyorum.
Hiç istemiyorsun biliyorum istemiyorsun.
İstemiyorum. Benim o evde düşündüğüm tek şey yani üç şey var. O da çocuklar. Yani kim bilir o gıcık şimdi neler yapıyordur çocuklara.
Berit'i biz sakladık.
Aha.
Sen eşyalar gidecek deyince biz de sana çok kızgındık. İşbirliği yapmayınca halam da Leyla'ya çok kızgındı. Leyla'nın da kovulmasını sağladık. Savunma olarak Leyla'mı çok özlüyorum.
Odana git. Cezalısın. Partiye falan gitmiyorsun.
Sen bana karışamazsın.
Karışabilirim. O yüzden odana git şimdi.
Senden nefret ediyorum.
Merak etme, alışığım zaten. Sen de.
Ateş, ne oldu? Bir sorun mu var?
Evet var. Meğer bir... Leyla'nın suçu yokmuş. Yanlışlıkla kovmuşum.
Ateş ne oldu? Anlatır mısın? Anlamadım.
Berit'i onlar saklamış. İlter, bana Leyla'nın numarasını verir misin hemen? Oteli tamam, peki tamam kapat. Oteli aramam lazım. Sen bakar mısın çocuklara?
Kalırım kalmasına da ne yapacaksın ki anlamadım.
Ateş Bey, ama otelde kalan müşterilerin bilgilerini paylaşmamız kesinlikle yasak. Kurallara aykırı.
Sence ben kurallara uyan birine benziyor muyum? Bak senden tek isteğim o gün o otelde Leyla isminde kim kaldıysa bilgilerini yollamak.
Yani efendim tamam haklısınız ama bunu yapmam yasalara da aykırı. Suç işlemiş olurum.
Tamam, o zaman ben gelip alırım, suçu da ben işlemiş olurum, olur mu?
Bakıcı Leyla'nın numarasını arıyor musunuz Ateş Bey?
Evet.
Ben de var Ateş Bey. Bir arkadaşı geleceği için vermişti. Haber vermemi istedi.
Helal sana ya, tamam söyle.
Dur, dur, dur. Geldiler. Yavaz beklesinler. Hay Barış. Çatlama Emi Barış. Çatlama. Az bekle Barış. Az bekle çatlama. Al. Barış sağ ol.
Efendim?
Leyla.
Ateş?
Leyla neredesin?
E hadi kız. Üf, tamam gidiyorum gel.
Üzgünüm, benim vaktim yok. Kapamam lazım. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Kapatmam lazım.
Tamam Leyla kapat.
Bakın öyle bakın.
Leyla nerede?
Geliyor geliyor. La bir tut şunun ucundan.
Şunu atın içeriye.
Üf, yandım.
Çocuklar, ne haber? İyi misiniz? Dikkat et.
Lan bu bizim oğlan değil mi?
Ateş Harcalı.
Vallahi da o. Saklan, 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 saklan.
Leyla.
Ne işin var senin burada?
Konuşmamız gerekiyor demiştim.
Nasıl buldun beni?
Ay çöreği.
Ateş, ne istiyorsun benden?
Eve geri dönmen lazım.
Evet dön mü dedi o?
Ya bak, yanlış yaptım. Füsun'un tüm çalışanları kendine bağlamış. O yüzden hepsini kovdum. Şimdi sen gelmezsen yeni bir bakıcı gelirse belki onu da kendine bağlar, Umut'a da bağlanabilir. O yüzden sana ihtiyacım var.
Haklısın. Ama sen daha beni tanımıyorsun bile.
Ama sana güvenebilirim.
İyi de ama ben bakıcı bile değilim. Çocuklara nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum.
Yani benden daha iyi yapıyorsun.
Evet ama...
Neyse ne.
Ama yani şu an ne değil.
Her şey okey.
Ya ama konuşturtmuyorsun ki.
Her şey okey diyorum.
Her şey okey.
Evet.
Çok sevindim beni geri çağırdığına ama gelemem. Gelemem çünkü ben planımı yaptım.
Tamam. O zaman evde bekliyor olacağım seni. Tamam. Görüşürüz. Tamam.
Hı hı.
Haydi görüşürüz. Çak. Çak. Kolay gelsin. Hadi bay bay.
Hayırlı olsun Leyla Hanım.
Ya size inanamıyorum ya.
Hayırlı olsun. İşe geri alındınız.
Ya Yakup abi bir kere baştan konuşalım. Ben gerçekten...
Artık bir bahane kalmadı Leyla. Ateş Harcalı operasyonu aynen devam ediyoruz. Tamam. Anladın sen.
Vay. Vay vay vay. Ne oldu?
Teklifin hala geçerli mi?
Evet.
Kabul. Ama tek bir şartım var.
Zaten olmasaydı şaşırırdım.
Böyle üstten konuşmayacaksın, bu bir.
Tamam.
İkincisi de patronluk taslamak yok.
Peki.
Kabulse o zaman ben gideyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Onları bırak istersen. Ben alırım.
Sen.
Yani biri alır. Leyla. Senin soyadın ne?
Neden?
Merak ettim. Hem bir de belgeler.
Leyla Deniz.
Leyla Deniz. Güzel.
Ateş. Hadi seni bekliyorum. Kaçak dadımıza geri döndüğüne göre çalışabilir miyiz artık lütfen?
Adı Leyla Pige.
Dadı yok. Mesaj alındı.
Leyla.
Çok memnun oldum. Burada olman çok güzel.
Kesinlikle. O zaman ben işimin başına.
Berit, bak kim geldi? Leyla, gelmişsin. <laughs> Ne güzel gelmişsin. Ya yine çok güzelsin ya. Ya ben de sarılmak isterdim de bu güzelliği ıslatmak istemem.
Ben de seni çok özledim.
O zaman şöyle yapalım. Hoş buldum.
Hoş bulduk küçük hanım.
<laughs> İlter'le Ilgaz nerede?
İlter sonda davula çıkmıştı. Ilgaz da bilirsin hani bireysel takılıyor. Ergenlik tripleri.
Sen de geldiğine göre ben gidebilirim artık. Bebek bakıcılığı sende.
O zaman hadi bakalım. Hadi gel. Gel. Neler yaptın? Çok güzel.
Oraya neden gittiğini sakın unutma.
Ferit.